Kolaylaştır derken neyi Allah sana kolaylaştırsın? Neyi senden kabul etsin? Yapmış olduğun o niyeti, yani buradan döndükten sonra böyle rivayetler var. Makbul bir hac, makbul, mebrur bir umre yapanı Cenab-ı Hak sıfırlıyor, temizliyor. Neyin sıfırlanmasını istiyorsun? Neyin temizlenmesini istiyorsun? Neyin buradan döndükten sonra aynı şekilde veya başka bir türlü daha iyisini istiyorsun? Ona içinden niyet etmek gerekiyor. Umrenin içine girdiğimiz zaman umre o. Nasıl yani? Bakın, ihrama girmek demek, nefsani şeyleri kendine haram etmek demek. Nasıl yani? Bakın, Ramazan'da helal olduğu halde yeme içmeyi kendimize haram ediyoruz, oruç tutuyoruz. İhrama giriyoruz, nefsaniyeti kendimize haram ediyoruz. İhrama girdikten sonra zikirden hali olan her kelam boştur. Tefekkürden hali olan her sükût hatadır. İbretten hali olan her bakış nefsanidir. Cenab-ı Hakk'ın sende neyi değiştirmesini istiyorsun? Evet, niyetimizi bu noktada kendimiz için söylüyorum. Evet, bir kontrol edelim. Bu önemli ve yapmış olduğumuz niyeti, bakın burası çok önemli. Şimdi Kabe'ye gidiyoruz, tavafa gidiyoruz. Evet, Safa Merve'ye çıkacağız, say yapacağız. Etmiş olduğumuz niyeti oradaki alamet ve rükünlere bırakalım yani. Nasıl yani? Mesela Hacerül Esved'e gidiyorum, niyet etmiştin ya. Evet, o niyetini oraya istilam ederken bırak yani. Rükn-i Yemani'yi istilam ederken bırak oraya. Şimdi tavaf, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz müminin miracıdır diyor. Namaz Allah ile bir mukalemedir, konuşmadır. Peki tavaf nedir? Tavaf etmiş olduğun niyeti Cenab-ı Hak'la bir istişare etmek, konuşmak yani. Tavafta Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam konuşun diyor. Sen orada bir meseleyi konuşuyorsun. Ne söylüyorsan artık, ne istiyorsan, ne olmasını istiyorsan tavafta dualar ediyoruz. Hacerül Sayva, Safa ve Merve'ye çıktığımız zaman o Safa Merve tepelerine Hacer validemiz İsmail Aleyhisselam aşağı bırakıyor. Safa Merve'ye çıktığı zaman şöyle bakıyormuş. Bu işaret rivayetlerde geçiyor. Şimdi biz de tavafta bir dua ettik. Niyetimiz vardı. Mikat sahalarına girdik. Tavafımızı yaptık. Allah ile bir meseleyi istişare ediyorsun. Görüşüyorsun. Acaba bu karar ne oldu? Onu bekliyorsun. O tepelerde aşağı doğru bakıyorsun. Tavaf bak yaptığın yere yani.
Niyetimizi dediğim gibi şey yapalım. Oradaki alamet ve ünvanlar da o niyetimizi görmeye çalışalım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam zemzemi ne niyetle içersen ona şifadır diyor. Hatta bir rivayette sürünün diyor, zemzemi sürünün. Yani yüzüne sür yani. Mesela gözün ağrıyor, gözüne sür. Ayağın ağrıyor, ayağına sür. Buradaki tesiri kıran, bak çok önemli bir şey söylüyorum. Tesiri kıran acaba ağrıdığım yere sürersem geçer mi? Veya içersem tesirli olur mu? O tesiri kırıyor. O yüzden mikat sahalarının dışında hiçbir ibadette neredeyse bu söylenmiyor. Diyoruz ki mesela feyessir hali diyoruz. Bana kolaylaştır. Bak mikat sahalarının dışında ibadet ederken niyet ettim Allah rızası için oruç tutmaya diyorum. Veya öğle namazını kılmaya, akşam namazını kılmaya. Benden kabul et demiyorum, bana kolaylaştır demiyorum. Neden? Çünkü ismi azam noktasında şeytan burada yani. Neden burada peki? Çünkü sıfırlandığı için, temizlendiği için insan o çalışıyor 50 sene, 60 sene çalışıyor. Senin sıfırlanmanı ister mi? İstemez. Temizlenmeni ister mi? İstemez. Burada peki nasıl yapıyor bunu? Tesiri kırıyor, tesiri. Bakın Tövbe suresiyle ilgili ayetler nazil olmuş. Şeytanlar toplanmışlar. Demişler ki ya biz, bütün şeytanlar toplanmış. Demişler ki ya biz çalışıyoruz. 10 sene, 20 sene, 30 sene bunun peşinde dolaşıyoruz. Bunu günahlara düşüreceğiz, cehenneme göndereceğiz diye. Bunlar bir tövbe ediyor, sıfırlanıyorlar. Bunun bir çaresini bulmalıyız diye şeytanlar kendi aralarında 3 gün meşveret etmişler. Çıkan karar şu: biz insana günahı ibadet şeklinde göstereceğiz. Tövbe etmek, kusurunu anlamak hatırına gelmeyecek demişler. Nasıl yani? Mesela bakın adam gıybet ediyor. Ben diyorum ki ya abi gıybet ediyorsun, ben zaten doğru söylüyorum diyor. İşte ben zaten doğru söylüyorum dedirten bu şeytan yani. Mesela zemzemle alakalı o kadar rivayet var. Mesela iç hastalıklarına iyi geldiğine dair. İçiyorum ben düzelmiyorum. Şeytan diyor ki belki düzelmezsin diyor. Peygamber böyle demiş ama bakın tesiri kırıyor. O yüzden niyetimizi sağlam yapalım. Gideceğimiz Mescid-i Haram'da, oradaki alamet ve rükünlerde bu niyetimizi oralarda böyle çekirdek hükmünde görmeye çalışalım. Bakın Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam namaz müminin miracıdır diyor. Namaz müminin miracı. Peki miraç namazın neresinde?
Subhanallah, Elhamdülillah, Allahu Ekber çekirdek hükmünde namazın neresinde inkişaf ediyorsa, evet, müminin miracı olan namaz o. Neresinde inkişaf ediyorsa, o çekirdekler ağaç oluyorsa. Şimdi aynen bunun gibi benim umrem, benim tavafım, benim sayım senin niyetinle, bak çok önemli, senin niyetinle nerede buluşuyorsa bu bir bakış olur, bu bir hissiyat olur, bu bir gidip gelmek olur, bu bir dönmek olur. Nerede iktiran ediyorsa birbirine, nerede inkişaf ediyorsa, buluşuyorsa senin umren o, tavafın o. Bakın adet ile çok önemli bir şey söylüyorum. Adet ile ibadeti birbirinden ayıran niyettir, şuurdur. Bir daha söylüyorum. Adet ile ibadeti birbirinden ayıran niyettir, şuurdur yani. Orada bir hissiyat gelir, bir mana gelir. Dediğim gibi miraç namazın neresinde inkişaf ediyorsa, huzur buluyorsan senin namazın o. Evet. Üç hareketi yerine getirin. Kıyam, rükû, sucud. Evet namazımız oluyor, hasenat geliyor ama o tarif